İnsan aklıyla tasarlanan her şeyin ruhu vardır. Çünkü arkasında büyük bir hikaye vardır. Her bir parça tek tek bir araya getirilir, ince ince işlenir. Çünkü arkasında büyük bir ekip vardır. Uykusuz geceler, uzun mesailer, haftalar, yıllar. Arkasında büyük bir fikir vardır. Sert ve zorlu geçen mücadelelerin her zaman büyük bir motivasyonu vardır. Zincirleri kırmak, yapılamaz denileni yapmak istersin. Çünkü arkanda sağlam bir irade vardır.
Biz hedeflerimize sınırsız teknolojiler, güvenli yarınlar şiarıyla çalışan kuruluşlarımızın gayretleriyle inşallah ulaşacağız.
İşte hikayenin kendisi. Yüksek Türk mühendisliğinin eseri. İstanbul kadar görkemli, İstanbul kadar mağrur, İstanbul kadar gözde. TCG İstanbul. Mavi vatanın ruhu onda. Yerli imkanlarla geliştirilen Türkiye'nin ilk milli fırkateyni. Kabiliyetleri, tam donanımlı yüksek teknolojisiyle donanmamıza güç katıyor. Rotamız milli, hedefiyle yarınlar için güç sahibi, söz sahibiyiz.